Fakültemizle ilgili biraz bilgi verip sizlerin sorularını cevaplamak için buradayım. Bizim hukuk fakültemiz 2011 yılında kuruldu. Siz arada sorularınızı düşünün lütfen. 2011 yılından beri, 2016 yılından, 2015 yılından beri mezun vermekteyiz. Hukuk fakültemizin müfredatını hızla, sürekli olarak güncelliyoruz. Yeni koşullara, yeni dünyaya uyum sağlamak amacıyla sürekli gelişmeler ve güncellemeler yapıyoruz. Üniversitemizde 33 tane tam zamanlı hocamız var. Bu demektir ki aslında her ana bilim dalımızda zaten hepsi, yani bütün derslerimizin hocaları tam zamanlı hocalardır. Her ana bilim dalımızda hocalarımız vardır. Birçoğunda birden fazla hocamız vardır. Bunların içerisinde profesör, doçent ve doktor öğretim üyesinden oluşmaktadır hepsi. Bunların dışında da 17 tane araştırma görevlisiyle hep beraber burada sizlere iyi bir eğitim, öğretim hayatı yaşatmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Hukuk fakültemiz evet %100 Türkçe, fakat bu sizin İngilizce olanaklarımızdan, üniversitenin tanıdığı olanaklardan yararlanmayacağınız anlamına gelmez. Bir zorunluluk olmamakla birlikte isterseniz üniversitenin hazırlık bölümüne de kayıt yaptırabilirsiniz. İngilizcenize güvenmiyorsanız, daha geliştirmeye ihtiyaç duyduğunuzu düşünüyorsanız. Ardından da yeni müfredatımızla yaklaşık 240 kredilik bir müfredatta oranın %22'si kadarı seçmeli derstir. Bu seçmeli dersleri de isterseniz İngilizce hukuk derslerinden veya vizyonumun farklı türlere de sadece hukukla sınırlı kalmasını istemiyorum derseniz farklı fakültelerin İngilizce derslerini de alarak tamamlayabilirsiniz öğretiminizi, yani zorunlu olan 240 kredinizi. Burada başka bölümlerden aldığım o %22'lik bana yetmiyor, ben başka bölümlerle de ufkumu daha da genişletmek istiyorum derseniz yan dal imkanlarımız da var. Özyeğin Üniversitesi biliyorsunuz girişimciliğe önem veren bir üniversite. Özellikle bu seneden itibaren yan dal, girişimcilik yan dal programımızı da açtık. Eğer isterseniz hukuk fakültesinin yanında girişimcilik yan dal programını da tamamlayabilirsiniz. Eğer bunun da yetmediğini düşünüyorsanız ve kendinizi daha da donanımlı bir şekilde buradan çıkarmaya hazır hissediyorsanız bu durumda çap da yapma imkanınız var. Tabii çapın şartları var. Şartları sağlamanız durumda üniversitemiz çap yapma imkanı da tanıyor. Biz müfredatlarımızı özellikle bu alanda geliştirmeye de çalıştık. Hukuk fakültesi öğrenci bu hukuk sisteminin içerisinde, hukuk derslerinin içerisinde çap yapabilmesi için birazcık denge sağlamaya çalıştık. Tabii bu dengeyi sağlamaya çalışırken HMGS sınavımız, yani hukuk mesleklerine giriş sınavını da dikkatlerimizden çıkarmadık. Yani ona da dikkat ettik. Dolayısıyla HMGS sınavında zorunlu olan, sınavda çıkacak tüm dersleri burada mutlaka görüyorsunuz.
Ayrıca bunlara ek olarak yani seçmeli derslerinizle ilgili bir denge kurmaya çalışıyoruz ve hem HMGS'yi destekliyoruz hem de sizin vizyonunuzu geliştirmek için diğer imkanları da olabildiğince sunmaya çalışıyoruz. Hukuk mesleklerine giriş sınavı demişken hemen oradan da kısaca bahsetmek istiyorum. Burada çok ciddi çalışmalarımız var. Bu çalışmalarımız hem üniversite olarak bir altyapı, bir online sistem kurduk. Öğrencilerimiz ve mezunlarımız bu sistemden faydalanabiliyor. Bu sistemin içerisinde ne var? Online eğitimler var. Hocalarımızın koyduğu PowerPoint'ler, testler, ders notları gibi şeyler var. Size sunduğumuz imkanlar var. Ayrıca her sene 2 kere deneme sınavı yapıyoruz. Pazar günü sanki sınava giriyormuşsunuz gibi online oluyor bu sınavımız. Ama deneme sınavları da yapıyoruz ve bu deneme sınavlarımızın sonuçları 3 aşağı 5 yukarı şu ana kadar, tabii çok çok yeni bir şeyden bahsediyoruz. Şu ana kadar gerçekten doğru sonucu da verdi diyebiliriz. Yani 3 aşağı 5 yukarı. Bununla da yetinmiyoruz. Yani bütün burada arkada ciddi bir çalışma yapıyoruz. Acaba üniversitedeki YKS oranı, YKS'deki başarı oranı HMGS sınavını etkilemiş mi? Öğrencinin genel not ortalaması HMGS sınavındaki başarısına bir katkı sağlamış mı? Nasıl etkilemiş? Bütün bu araştırmalar bizi tabii ki geliştirmeye, bu sınavda da daha iyi sizi hazırlamaya yardımcı olmak için yapılıyor. Çok ciddi arkada ciddi bir komisyonun çalıştığı bir program ve sistemden bahsediyorum. Onun dışında çok fazla görmüşsünüzdür, çok fazla etkinliğimiz var. Zorunlu derslerimiz, seçmeli derslerimiz dışında da sizlerin kendisini tanıyabilmesi için, ne istediğini tam olarak anlayabilmesi için gönüllü çok fazla imkan sunuyoruz. Nedir bu imkanlar? Örneğin kurgusal dava. Her ana bilim dalımız mutlaka kurgusal dava düzenler. Siz sanki bir hakim gibi o kurgusal davalarda görev alıyorsunuz. Ben hakim olmak istiyorum diyor kimisi. Kimisi ben avukat olmak istiyorum. Kimisi ben savcısı olmak istiyorum diyor. Kalemine kadar burada aşağıda kurgusal dava salonlarımızda bizler kalem oluyoruz. Sizler dilekçenizi yazıyorsunuz, zamanında teslim ediyorsunuz vesaire ve bu şekilde bütün o sistemi deneyimleyebiliyorsunuz. Bunun dışında hayır ben işte hakimlik, savcılık dışında bir kurumsal şirkette avukatlık yapmayı deneyimlemek istiyorum diyorsunuz. Kurgusal hukuk bürolarımız var. O kurgusal hukuk bürolarımızda bizler her zaman gerçekten sistemde hali hazırdaki şirketlerden hukukçularla birlikte yürütüyoruz bu süreci. Bildiğiniz büyük markaların hukuk bürolarının, hukuk müşavirleriyle birlikte burada bir dosya yürütüyoruz. Bu size ne imkanı sağlıyor? Hem o kurumlardaki çalışan, görev alan hukukçuları birebir tanıma fırsatı ediniyorsunuz. Bir ilişki, bir iletişim kurabiliyorsunuz. Hem de oralarda neler yapıldığını staj dahi yapmadan, daha üniversitede okurken deneyimleme hakkına sahip oluyorsunuz.
Bunun gibi projelerde, STK'larda çalışabiliyorsunuz hocalarımızla. Sanırım tam zamanlı hocaların olmasının en büyük faydası burada. Bizlerle beraber proje yazıyorsunuz. Bir aklınıza gelen, sizin de istediğiniz bu projelerle beraber proje yazım tekniklerini öğreniyorsunuz. Kurgusal davalarla veya seçmeli derslerle dilekçe yazmayı öğreniyorsunuz. Bunlar sayesinde daha mezun olmadan aslında neyi sevdiğinizi, ne de iyi olduğunuzu, ne istediğinizi deneyimlemiş ve farkında olmuş oluyorsunuz. Bu farkındalık aynı zamanda sizin CV'nizi de güçlendirmiş oluyor. Yani bütün bu imkanlar elinizin altında. Sadece hukuk okumak değil, hukuk okuyorum ama ben ileride ne yapmak istiyorum? Noter mi olmak istiyorum? Hakim mi olmak istiyorum? Hayır, ben kurumsal bir şirkette avukatlık mı yapmak istiyorum? Bu kararı kesin ve net bir şekilde daha okurken verebiliyor oluyorsunuz. Bu da son derece önemli çünkü çok fazla kez deneyimliyoruz. Öğrenciler mezun oluyor bizim dönemimizde. Kendi yaşadıklarımızı yaşatmamak için kendi deneyimlerimizle bütün bunları kurguladık. 3 sene çalıştıktan sonra istemediğine karar verip sıfırdan başlamak zorunda kalıyorsunuz. Böyle bir kayıp yaşamadan bütün bu deneyimleri size sunuyoruz ve bundan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. İsterseniz ben sorularınızı alayım. Daha da fazla uzatmayayım. 8 dakikam olmuş bile. Varsa sorularınız.
Hocam, zorunlu staj ile ilgili üniversitemiz yardımcı oluyor mu öğrencilerimize, yoksa öğrencilerimiz bu süreçleri kendileri mi yürütmek zorundalar? Bu konuda bir sorumuz var.
Evet, şimdi zorunlu stajlarımız biliyorsunuz bizim mezuniyet şartlarımızda 40 günlük bir zorunlu stajımız var. Bu stajlarda biz yardımcı oluruz ama dediğim sebeplerle aslında bize ihtiyacınız pek de olmuyor. Siz eğer bu kurgusal hukuk bürolarına, kurgusal davalara veya işte kariyer günlerine veya bu sene, geçtiğimiz sene 187 tane etkinlik düzenlemişiz. Alanınız, ilgi çektiğiniz alanda o etkinlik düzenlediğimiz alanında uzman kişiyle iletişime geçiyorsunuz. O etkinlikte kendinizi tanıtma, kendinizi gösterme imkanı buluyorsunuz. Olayların birçoğunda bize ihtiyaç olmuyor ama evet, eğer ola ki bulamadınız staj, biz elimizden gelen yardımı her zaman yapıyoruz, yapmaya da hazırız ama çok çok az ihtiyaç oluyor. Çünkü bu tanıdığım imkanlar, yani bahsettiğimiz imkanlar sayesinde öğrenciler bu konuda rahat oluyor. Bir de kabul etmek lazım ki mezunlarımızın hepsi hemen hemen iş bulmuş durumda. Yani öyle bildiğimiz kadarıyla iş bulma oranı en birinciydik sanırım. Tam yanlışım olmasın ama hani oralarda da bizim mezunlarımız oluyor. Mezunlar birbirini tanıyor. Bu ihtiyacınız olduğunda her zaman buradayız ama ihtiyacınız olmuyor diyebilirim.
Hocam peki bölümümüzün %100 Türkçe olması uluslararası alanda iş bulma ve akademik anlamda nasıl etkiler?
Şimdi bölümümüz Türkçe ama hukuk zaten ulusaldır. Dolayısıyla siz ister istemez İngilizce hukuk olsa da İngilizce hukuk yapan bölümlerde bile YÖK'ün zorunluluğu %30'dur. Yani sizin sadece 240 krediden 80 kredi İngilizce alma imkanınız vardır. İngilizce, 80 kredi İngilizce ders almış olmak ki bunların birçoğu hukuk dersi bile değildir, sizi uluslararası yapmaz. Uluslararası yapan bölümlerin kendidir. Mesela fikri ve sınai haklar, bilişim hukuku, marka patent bunun içinde, deniz ticareti, deniz hukuku. Bu bölümler aslında nitelik, insan hakları, bu bölümler kendileri uluslararasılık taşır. Sizler bu bölümlerde Türkçe görüyorsunuz ama bizim özelleştirilmiş alanlarımız var. Bu saydıklarımın hepsinin bu arada özelleştirilmiş alanı var. Bu şu demektir, bu bölümlerin bilişim hukukuna ilişkin 4 tane bilişim hukuku zorunlu dersinin dışında 4 tane seçmeli dersi bilişim hukukuyla bağlantılı dersler alırsanız sizin bir sertifikanız olur. Yani İngilizce değildir sizi uluslararası yapan ama o bölümle ilgili bilgidir sizi uluslararası yapan. Bilişim hukuku uluslararasıdır. Dolayısıyla siz orada özelleştirilmiş alan belgesi alırsanız ve zaten İngilizceniz ve başka dilleriniz varsa bu sizin uluslararası olmanıza yeterlidir. İnsan hakları da aynı şekilde, fikri ve sınai haklar da aynı şekilde, marka patent tüm dünya için yani uluslararası bir bölümdür. Bu alanla ilgili bizim yine özelleştirilmiş alanımız vardır. Uluslararasılığı dilinizin dışında bununla sağlarsınız. Ve dediğim gibi evet Türkçe hukuk bölümüyüz ama İngilizce hazırlık okumak sonuna kadar mümkün. Bütün üniversitenin İngilizce olduğunu düşünürseniz İngilizce imkanlarınız sonsuz. Yani bütün üniversite, çünkü hukuk fakültesi dışındaki bütün bölümlerimiz İngilizce. Dolayısıyla İngilizceye çok önem veriyor ve İngilizce hazırlığı da bu anlamda çok başarılı. Ve ardından da seçmeli derslerinizi de bu arada İngilizce hukuk derslerinden alabilirsiniz. Biz hukuk fakültesi olarak bu sene birçok bölüme, havacılıktan tutun gastronomiye kadar, uluslararası ticarete kadar birçok bölümün hukuk derslerini biz hukuk fakültesi olarak üstleniyoruz. Dolayısıyla o dersleri de İngilizce hukuk derslerini de seçmeli ders olarak alabilirsiniz. Ama benim şahsi görüşüm uluslararalılık daha çok o seçeceğiniz branşla olacaktır veya kuracağınız bağlantılarla olacaktır. Yoksa ben medeni hukukçuyum, Türk medeni hukukunu İngilizce görmeniz sizi uluslararası yapmayacaktır.
Hocam son olarak aday öğrencilerimize hukuk fakültemiz ve tercih dönemi için ne tavsiye edersiniz?
Çok güzel soru bence. Burada ben öncelikle tercih etmeden önce web sitelerinden her hukuk fakültesinin ders programını incelemelerini tavsiye ederim. Verilen zorunlu derslere ne kadar kapsamlı olduğunu, HMGS sınavı için yeterli olup olmadığını kontrol etmelerini. Bununla birlikte HMGS sınavının dışında verilen derslerin çok boğucu olması, yani bir denge olmasını, minimumun HMGS sınavı olduğunu ama çok da her şeyi de zorunlu verip boğmamak gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla ders programına mutlaka bakmalarını tavsiye ediyorum. Seçmeli derslere bakmalarını tavsiye ediyorum ama seçmeli derslere bakarken üniversitenin sunduğu seçmeli ders listesine değil. Çünkü 100'den fazla belki de seçmeli ders var. Fakat son 3-4 senedir açılan seçmeli ders listesine bakmalarını talep ederim. Çünkü 100 tane ders olur üniversitenin ama her sene aynı 4 ders açılıyordur. Dolayısıyla lütfen hani biz Özyeğin Üniversitesi olarak her dönem 25 tane seçmeli ders açıyoruz ve bu 25 tane ders de sürekli olarak değişkenlik gösteriyor. Çünkü modül sistemimiz bahsettiğim gibi isterseniz sertifika yapabiliyorsunuz, modül yapabiliyorsunuz. O modülün derslerinin hepsini hep açıyoruz. Bahsettiğim 5 tane modül varsa her birinin zaten 4'er dersi var. 20 ders ama bunları da sürekli olarak değiştirdiğimiz için birçok seçmeli ders açıyoruz. Seçmeli açtık, yani açılan derslerini, açılan seçmeli ders listelerine bakmalarını tavsiye ederim. Son olarak en önemlisi olduğunu düşündüğüm kadroya da bakmalarını rica ederim. Yani kadrodaki hocaların tam zamanlı olup olmadığı, çünkü tam zamanlı hocalar öğrencilerin elinden daha çok tutar. Yarı zamanlı hocalar çok iyi hocalardır, değerli hocalardır hiç şüphesiz ama derse girip çıkarlar. Ama burada bizim Özyeğin olarak işte öğrenci memnuniyetini yukarı çeken hukuk fakültesi özelinde herhalde öğrencilerin elinden tutmamız, onlarla birebir ilişki kurmamız, ne istediklerini anlamamız, onlara yardım etmemizdir diye düşünüyorum. Bunu da tam zamanlı hocaların daha kolaylıkla yaptığını düşünüyorum. O yüzden kadronun tam zamanlı olup olmadığına, üretken olup olmadığına, son senelerde neler yazmışlar, neler yapmışlar, bunlara dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.